2018'deki seçimlere göre, öncesine göre 2014'ten beri zaten artan oranda sürekli bir oy verme, bir katılım oranı görüyoruz. Zaten AK Parti olarak da, bugün de Cumhur İttifakı olarak da biz ısrarla yurt dışındaki her bir vatandaşımızın Türkiye'deki yönetim sürecine dahil olmasını arzu ettik.
İngiltere Kralı 3. Charles'ın taç giyme törenine katılmak üzere Londra'da bulunan Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay, Türkiye'nin Londra Büyükelçiliği konutunda basın mensuplarıyla bir araya geldi.
Kendilerine teslim etmiş olduk. Bugün itibariyle bir önceki seçimde
14 Mayıs seçimlerini değerlendirdi. Yurt dışında yaşayan seçmenin sandığa yoğun ilgi gösterdiğine dikkati çekti.
burada da seçmen sayımız İngiltere'de 127 bin. Çok yoğun bir katılım olduğunu görüyoruz. Buradan ben bu vesileyle tüm her bir vatandaşımıza bu anayasal haklarını kullanmalarını, mutlaka ve mutlaka oylarını vermelerini ve Türkiye'nin yönetiminde de söz sahibi olmalarını buradan ben bir kez daha bu çağrıyı kendilerine yapmak istiyorum.
Cumhurbaşkanı Yardımcısı Oktay, İngiltere Kralı 3. Charles'ın taç giyme törenine katılacak konuk heyet başkanlarının onuruna verdiği resepsiyona katıldı. Ardından eşi Hümeyra Şahin Oktay'la Londra'da Kıbrıs Türk'ü aileye misafir oldu. Oktay ayrıca Batı Londra'da Türk Gönüllüleri Derneği'ni de ziyaret etti.